Arkadaşlar part 3.
Ahmet'e burada ne var?
Bir şey yok.
Açayım ayağımı.
Açıyorsun.
Açabilirsin.
Kapıyı mı?
Evet. Merakını gidermiş oldum. Özel bölgemi göremedim. Ben biraz çıkacağım ya. Dışarı çıkacağım ben.
Ben çıkmayacağım.
Bıyıklı Mahmut amca. Aa! Biraz büyük uzamış. Neyse şunu keseyim. Bıyığımı kestim. <laughs> İşte burada Gökçe ablamız var. O yüzden büyüktür 3 yaş hatta. Ama
Ben sizin kadar mutlu olamıyorum maalesef.
Çok az.
Neden ki?
3 yaş çok az.
Dur bakayım, o tuvaleti ben temizleyeceğim.
Ya şu an Deprem paniği. Herkes paniklenirken siz yani
Ne kadar panikleniyoruz herhalde. Bu arada bizde 5
De do de do de do de.
Bizde 5 nokta derece oldu bu arada.
6,2 olanlar da var. 6,2 olan ilçeler de var. Ama biz 4,8 olduk. Yani öyle görünüyor telefondan ama yaşadığımız 5,8 gibi filandı yani.
Bizde de 6 virgül falan da. 6 virgül. Bak ilk başta 5 virgüldü. Ondan sonra 6 virgüle geçti.
Sitelerde daha fazla olur.
Dışarıda. Evet, daha fena oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar dikkat edin. Kendinizi koruyun. Deprem çizelgesi, deprem çantası bu aralar hazırlayın. İnşallah bu videoyu geç olmadan görürsünüz. Ya ben çok korkuyorum. Muhtemelen bu gece uyuyamayacağım.
Gece inşallah olmaz.
İnşallah.
Gece olursa.
Dua edip yatacağız. Yapacak bir şey yok. Namaz kılacağım.
Çok korkuyorum. Bir keresinde ağlamıştım.
Yukarı doğru.
Oynamayın, oynamayın.
Öyle yani.
Çok fenadır. O yüzden sakın
Video çekiyorum.
Eğer çok büyük
Yapacak kullanacaksan kullan.
bir deprem olur. Neyse. Bunu bence başka bir short videoda konuşalım depremle ilgili.
Tamam. İnşallah görüşürüz.
Bence de görüşürüz. Moralinizi bozmayın benim gibi.
Ve bay bay.
İyi şeyler düşünün, iyi şeyler olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz ve bay bay.